Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Ticaret Sanayi Odaları ile Ticaret Odaları, Sanayi Odaları, Deniz Ticaret Odaları, Ticaret Borsaları Konseyleri müşterek toplantısına katılım sağladı. Başkan Demir, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Merkezi'nde Cumhurbaşkan Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın teşrifleri, Bakan Yardımcıları, Genel Müdürlerin katılımlarıyla TOBB Başkanı Rifat Selçukluoğlu'nun ev sahipliğinde gerçekleşen TOBB Ticaret, Sanayi Odaları, Sanayi Odaları ve Deniz Ticaret Odaları'nın toplantısına katılım sağladık dedi. Demir ayrıca ilimiz ve bölgemiz iş dünyasının beklentileri arasında olan Batı Karadeniz illerini kapsayan BAKAP ilan edilmesi ve bu bölgede kalkınma iradesi kurulması, ilimizi lojistik anlamda cazip hale getirecek olan Zonguldak il merkezindeki çevre yollarının tamamlanması, Adapazarı Arifiye Bartın Demiryolu hattındaki çalışmanın hızlandırılması, ilimizin lokomotif sektörü olan taş kömür üretiminde rödevanslı sahaların yaşadığı sorunlar ve çözüm önerilerimizi içeren konuları Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz, TOBB Başkanımız Sayın Rifat Selçukluoğlu ve tüm Hazirun'a ilettik. Gerçekleştirdiğimiz toplantımızın ülkemizin, bölgemiz ve ilimiz için hayırlı olmasını diliyorum dedi.